Kültürü dersinin zorunlu olması gerektiğini ama burada din kültüründe bütün dini öğretilerin bilgilendirilmesi ve çünkü bir kültür olarak bunun algılanıp ona göre yapılması gerektiğini, din dersinin de seçmeli olması gerektiğini düşünüyoruz. Seçmeli din dersinde insanlar dilediği gibi kendi inandıkları dini çocuklarına öğretebilmeliler diye düşünüyorum.
Orijinal şekliyle.
Orijinal şekliyle.
Orijinal şekliyle. Bu çok önemli.
Bu bizim seçim beyannamemizde de vardı zaten. Bu inanmak meselesi neye olursa olsun kötü bir şey değil aslında. İyi bir şey. İnanmamak daha kötü bir şey. Sadece dini anlamda söylemiyorum. Ahlaki öğretiler anlamında. Birçok meselede bile öyle. Bir de tabii hakikaten Türkiye'de bu farklı dini değil, mezhepsel inançlar bile aslında baktığımız zaman bunlar bile bu ülkenin zenginlikleri. Dini anlamda da öyle. Bu ne kadar çok zengin olursa ülkenin gelişmesi, kalkınması, daha güçlü bir ülke olması ve dünyada da bir cazibe merkezine dönüşmesi. İnsanlar neden Amerika'yı tercih ediyorlar? Sadece iyi para kazandıkları için değil, iyi para kazanacakları için değil. Yani oradaki özgürlükler, oradaki yani istediği gibi yaşama hayali insanlar oraya şey yapıyor, gitmek şeyine sokuyor. Ben hacca gittiğim zaman bir tane Nijerli bir çocuk, yani biz şeyden Mekke Medine'nin dışında, yani başka bir uzak bir yerde benzinlikte pompacı, batıya gitmek hayalini kuruyor çocuk. Yani Atina'ya falan filan, benim de bir şekilde Yunanistan'dan filan olduğum, göçmen olduğum şey yapınca dedim ki niye oraya gitmek istiyorsun? Yani burada bak para kazanıyorsun. Yani bir şekilde imkanın var. Yani sadece para kazanmak değil. Adam diyor ki ben de insan gibi yaşamak istiyorum. Yani o insan gibi yaşamaktan kastettiği şu, düşündüğü gibi yaşamak hayali. Bu önemli bir şey yani. Bu ülkede bunların olduğuna inanmamız lazım hepimiz. Bunlar bu ülkede sağlanmalı diye düşünüyorum.